Evet, Baran Güran'ın da açıklamasını ekrana getirelim. Dün biz yayında söyledik, daha doğrusu haber sitelerinde de yer aldı. Baran Güran bu görüntüleri neden sildi diye, o da dedi ki ben yaptığım paylaşımları silmedim, süresi bittiği için kendisi kalkıyor. Zaten ve orada demek istediğim şey buydu, yani sizi düşürdüm diyor. Olayı düzgün şekilde, düzgün yumuşak G ile yazmış şekilde takip etmeyin. Ağır ithamlarda, ithamlarda bulunan, bulunan kişilere dedim. Evet, yani çok garip ya. Türkçeyi de yazamamışlar. Ama açıklamada da bulunmuşlar.
Gayet normal.
Ee, ya bu şey, e, Türkçeyi yazamama konusunda yazım yanlışları falan.
Gayet normal.
Dün e, benim işte İmam Hatip'e giden İmam Hatip Anadolu, İmam Hatip Anadolu Lisesi, Anadolu İmam Hatip Lisesi, bilmiyorum ismi açıklayamadım şu an. E, oraya giden bir tane yeğenim var. E, işte yeğenime e, dini temel dini bilgiler diye bir ders var. Sınava girecek işte. Yazılı notları verilmiş. Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Öğretmeni konula bu konu başlıklarını yazmış. Bu öğretmen üniversite mezunu mu? Çok merak ettim ben. Ya abi e, beş tane soru yazmış. Beş sorunun dördü yanlış. Dördü yanlış. Yanlış ifade. Esfeli safilin falan bu tür kelimelerin hepsini yanlış yazmış. Hepsini, yani böyle bir harf falan değil. Cümlenin tamamı yanlış. Ben dedim ki bunu gerçekten öğretmen mi yazdı? Vallahi bak şimdi telefonumdaydı. Yani şey olsaydı telefonu kamera olarak kullandığım için koyamıyorum.
Hocam bak, kaçmıştır. Mülakat sonucuna bakman lazım. Hocam. Mülakat sonucuna bak.
Efendim?
K P S S sonucuna bak. Türkiye'de biliyorsun bir mülakat sistemi var.
Abi böyle
Haksız bir mülakat sistemi var.
Evet.
Bunu da eleştirmeden edemeyeceğim. Madem seçimden önce Türkiye'de artık mülakat olmayacak diye açıklama yaparken tekrardan mülakatla öğretmen almak ne kadar mantıklı, ne kadar doğru. Bunu da buradan e, söyleyelim. Türkiye'de e, yüz binlerce öğretmen atama bekliyor. İşin gerçeği bu. Ama maalesef hala ücretli öğretmenlik adı altında öğretmen açığını kapatmaya çalışıyorlar. İki yıllık mezunlar, yani şimdi bana diyecekler ki iki yıllık mezunları aşağılıyorsun falan, katiyen öyle bir şey yok. Ön lisans mezunlarının öğretmen olarak derse gireceği bir toplumda ne kadar ileri seviyede bir aktiflik olacağını artık siz düşünün anlamında söylüyorum. Yani buradan da bu eleştirimi
Evet, şey aslında hikaye, senin bahsettiğin şey yani eğitim formasyonu yok. Öğretmen formasyonu olmayan insanlar öğretmenlik yapıyor. İşte böyle e, abi esfeli safiline şey yazmış. Esfili sifilin.
O ilaçtır ya.
Dedim bunu öğrenci mi yazdı dedim.
Var hocam. Yeğenin, yeğenin sana reçete getirmiş. <laughs> Hani
Vallahi bak dedim ki bunu dedim öğrenci öğrenci mi yazdı? Hayır dayı dedi. Vallahi öğretmenin notuymuş dedi. Çocuğun da okuldaki ilk günü.
Ee, çocuk şok olmuş. Ben de dedim ki Allah Allah dedim, bu öğretmenle tanışmak istiyorum. Yani yarın gideceğim öğretmenle tanışmaya. E, çünkü gerçekten şok oldu, şok oldum. <laughs> Yani dedim ki ya dördü nasıl yanlış olur abi? Eşrefi mahlukatı eşref şey yazmış. Eşref mahluk mahlukat yazmamış. Ya keşke şu an var ya, yarın ekrana vereceğim. Ben bunu sosyal medya hesabımdan paylaşacağım arkadaşlar. Görün bir öğretmen, e, yani ders veren biri kendi bak din kültürü öğretmeni dinle ilgili hiçbir tabiri bilmiyor. E, bilmeden din kültürü öğretmenliği yapıyor. Gerçekten inşallah şey yapmaz, hani diyor ya, e, imansız etmez milleti de dinden çıkarmaz. <laughs> İmam Hatip'te. Öyle de garip bir şey. Ama, ama İmam Hatip'te şuna bayıldım. Adamın bir makam odası var müdürün. Öf, şöyle bir şey yok abi. Okulun yarısı adamın makam odası, geriye kalan yarısı sınıf. İmam Hatip, e, İmam Hatip Birecik, İmam Hatip Anadolu Lisesi.
Sana bir şey anlatacağım. Sana bir şey anlatacağım. Ha, dur şimdi ben sana bir şey anlatacağım.
Bir de proje okuluymuş.
Şimdi bizim Dicle Üniversitesi, ben Dicle Üniversitesi felsefe bölümündeyken e, aynıyeten kamuda çalıştığım için bir dönem bir davetiye dağıtmam gerekiyordu üniversitelere. Şimdi dekanlıklara gidiyorum işte. Ya tıp fakültesinin dekanına gittim, asansör çalışmıyor. Hastanede asansör çalışmıyor. Bak, vallahi hastanede asansör çalışmıyor. Neyse yürüyerek çıktım dekana verdim. İşte fen fakültesi falan. Hiçbir yerin asansörü çalışmıyor. Gerçekten hepsi bozuk. Ve İlahiyat Fakültesi de hemen işte öğrenci işlerinin yanındadır. İlahiyat Fakültesine gittim. Mustafa Hocam bir asansör yapmışlar. Işıklı mışıklı, çiçekli böcekli. Yani fotoğrafını sana atarım. <laughs> Tek üniversitelerde tek asansörü çalışan yer İlahiyat Fakültesi dekanlığının asansörü ama asansör de ateş ediyor. Yani görmen lazım. Böyle bir ortam, böyle bir an. İçeri girdiğin gibi Ankara'nın bağları çalıyor. Artık hesabını sen yap. <laughs> Yani muhteşem bir asansör yapmıştılar. Gayet normal. Ben artık alıştım Türkiye'deki bu duruma. Türkiye'deki bu duruma maalesef alıştım.
Bu arada ben Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gittim. Milli Eğitim Müdürü'nün odası bile öyle değildi yani. Küçücük bir odaydı.
Yok. Bunlardaki makam odaları okul aile birlikleri muhabbeti altında, bağış altında, özellikle İmam Hatip Anadolu Liselerinde bağış adı altında her şeyi yapabiliyorlar. Ve bu yüzden Türkiye'de, Türkiye'de herkes İmam Hatip'lerde okul müdürü olmak istiyor.
Çok şaşırtıcı.